Erdemli Sürücü Kursu'ndan merhabalar arkadaşlar. Direksiyon sınav alanındayız. L park çalışması yapacağız. L park alanına gelirken sağ sinyalimizi veriyoruz. Yavaş yavaş dönüşümüzü alıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Sınav güzergahımızda iki tane L park alanımız var. Kamyon ve ileride gönlümüzü ilerideki hizalıyoruz. Alana girerken ortalı bir şekilde girmem gerekiyor ki diğer ölçülerimde rahatça tutsun. Kamyonu ortaladım. Ortalı bir şekilde ölçüme doğru geliyorum. Arkadaki dubayı aracın arkasına alıyorum. Bu şekilde ölçüm tamam. Daha sonra vitesimi geriye alıyorum. Direksiyonumu tam sağa çeviriyorum. Yavaş yavaş debriyajla geliyorum. Ölçüm doğru olduğu için sağdaki dubayla bir sıkıntım yok. Orayı kurtardık. Şimdi kamyonun paralelliğini bulacağım. Aracın paralelliğini bulunca aracı tutacağım. Burada soldaki aynadan sarı çizgiyle de paralelliği takip edebiliriz. Arabanın burnu dümdüz karşıya doğru bakacak. Bu şekilde aracımız tam paralel. Daha sonra direksiyonu topluyorum. Yani direksiyonu düzlüyoruz. Şu an direksiyonumuz düz. Düz bir şekilde geliyorum. Şimdi sağdaki ölçüm yandaki taşı gördüğümde ve arka lastiğim iki sarı çizginin içine girdiğinde tamamdır. Yanımdaki komisyon başkanına parkım tamam diyorum. Daha sonra çıkış için sağ sinyali veriyorum. Vitesimi ileriye alıyorum. Yavaşça iniyorum. Hemen kırarsam dubalara çarparım. Biraz ortaya doğru gelip biraz ortaya doğru geldikten sonra direksiyonumu tam sağa çeviriyorum. Sinyalim sağda şekilde park alanından çıkıyorum. Daha sonra tekrar direksiyonumuzu topluyoruz. Alandan ayrıldığımız için de sol sinyali vererek güzergaha devam ediyoruz. Sınava girecek olan bütün arkadaşlara başarılar diliyoruz.